Herkese merhaba. Bugün e, Engineering Economics and Management dersi için sizlerden gelen istek üzerine e, bir video yapmayı planladım. Biraz da eğlenceli olması açısından böyle bir şey yaptım. Son derse e, giriyoruz. E, yarın itibariyle biliyorsunuz. E, dört tane soru hazırladım. Pek çok arkadaşımız ne gibi sorular e, çıkar merak ediyoruz finalde diye e, serzenişte bulunmuştu. Çünkü final konuları bayağı e, arttı biliyorsunuz. E, en azından sizler için de bir referans olması açısından e, oldukça iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, bakalım ne gibi sorular hazırlamışım. Girip hep beraber bakalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Az önce ifade ettiğim gibi Case Questions ile e, karşınızdayım. E, sorularımızdan ilki e, arz elastikiyeti ile e, alakalı. E, which of the uh, following is not one of the factors affecting supply elasticity? A. Nature of the good. B. Number of uses of the commodity. C. The cost of attracting resources. D. Risk appetite of producers. Arkadaşlar, burada arz elastikiyetini etkileyen faktörlerden birisi değildir e, diye e, bir soru yöneltmiştik. E, burada e, malın kullanım sıklığı, number of uses of the commodity e, doğru cevap olacak. Bu arz elastikiyetini etkileyen faktörlerden birisi değil, talep elastikiyetini etkileyen e, faktörlerden e, birisiydi. İkinci sorumuz, örnek sorumuz, e, which of the following is a correct statement? A. In calculation of arc elasticity, we can use the average values of price change and quantity change. B. Labor can activate only services in the economic system. C. Double counting problem occurs at the calculation of G D P with expenditure method. D. Agricultural share in Turkey's G D P is sixteen point eight seven percent. Evet, burada e, hangi ifadenin doğru olduğunu e, sorguluyoruz. E, doğru cevap e, Yay e, esnekliğini e, hesaplamada biz e, fiyattaki ve miktardaki e, değişkenlerin ortalamasını kullanıyoruz. E, doğru cevap bu olacak. E, labor can activate only services in the economic system. Sa iş gücü sadece e, hizmetleri e, aktif hale getirmiyor. Tüm üretim faktörlerini üretken hale getiren bir e, üretim faktörüydü iş gücü. Double counting problem e, bildiğiniz üzere harcamalar e, ile değil üretim ile ilgili e, bir rakamdı. Türkiye'nin G D P'si de tarımsal e, açıdan, tarımsal pay açısından bu miktarda değil e, biliyorsunuz. Geçelim diğer soruya. Which of the following countries remains under the world average on education expenditures in G D P? Aşağıdaki ülkelerden hangisi e, eğitim harcamaları bakımından, e, gayri safi yurt dışı hasılat içerisindeki eğitim harcamaları açısından e, gerilerde kalmıştır ya da dünya ortalamasının altında e, kalmıştır? Doğru cevap e, Japonya olacaktı. Şaşırtıcı bir şekilde e, muhtemelen Japonlar e, bu eğitim e, konusunda e, aşama kaydettikleri için artık harcama yapma gereği e, duymuyorlar. Ve son örnek sorumuza gelecek olursak, which of the following indicate the business cycle fluctuations correctly? Evet, e, konjonktürel e, dalgalanmaları burada e, dikkate alıyoruz. Konjonktürel dalgalanmalar hangi süreçleri takip eder e, diye e, bir sorumuz var. Canlanma, refah, daralma ve kriz e, burada e, birbirini takip ediyor e, olması gerekir. E, burada cevap D şıkkı, prosperity, contraction, crisis and recovery e, şeklinde e, olacak. E, böylece bu dört soruyu e, sizlerle paylaşmış oldum. Bu ve benzer sorular sizi finalde e, bekliyor olacak. E, ben buradan herkese başarılar diliyorum. E, final sınavlarının ekonomi dersi dışındaki